Selamlar arkadaşlar. Red Bull Rap Trivia'ya hepiniz hoş geldiniz. Şu anda sol yanımda acayip iki tane dev bir adam var. APO ve Fuat Wu. <laughs> Hemen sağ tarafımda gerçekten fişek ikili, ayrılmayan ikili Sokrat ve Şanişer ve ben Heja. Hazırsanız Rap Trivia başlıyor. Abi ya buraya baktığımda böyle bir nedense hani ya bir müzik grubu olsaydınız abi siz ikiniz. Adı ne olurdu? Grup yani, Burama gerçekten kram soktun niye abi. yaptın bunu ya? <gülüyor> <gülüyor> Kuvai punchline nasıl abi? Kuvay Punchline. Kuvay Punchline. Yes. Abi. Sizin abi yani siz de ayrılmaz yani ikilisiniz hani bir İsminiz olsaydı böyle. Zaten bir Zaten Şahin Şahin'le Sokrat'ız. Hayır bir isim Hı. ya tek bir isim. Tehdidi rap olsun. Tehdidi rap güzel abi. Rap tehdidi yani. Aynen. Evet. Tehdidi rap ve Kuvay Tehidi Punchline rap. olarak devam edeceğiz abi evet. isimlerimize. Evet. Let's go. That's the break ya. 10 tane sorum ve üst üste cevap verdiğinizde bu etabı 50 puanla kazanmış oluyorsunuz. Tamam. 10 soru. Hızlı da. basan mı kazanıyor? Aynen abi? öyle. B basan Aman ilk, ilk cevabı cevabımı hazır çıkın mısınız? Ha. İlk sorum, narkotik grubunun kurucusu kimdir? Polis emniyet. Hayır hayır dur ilk dur dur. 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 Emniyet şöyle. <gülüyor> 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 Öyle biri yok. Abi. Öyle. Bir. Suat olabilir mi ya da Cemil? Cemil olabilir mi? Cemil. Yok o da değil abi. Tetik diyorum ben kurucularından biri. Yok hayır. Kalibre o da değil. Vallahi bilmiyorum. İşte abi. gel geldim Duman değil. ben. Evet. Duman yer. değil, değil. <laughs> i̇şte gel, değil. İşte geldim değil. ben burada. Tamam onu bilmiyoruz belli ki kardeşim. Her seferinde onu söyleme. Evet. Serhat'tı. <laughs> Hayda biz onu bilmiyorduk bak <laughs> evet. ya. ya. mi? bunlar çok garip sorular çok soru, oğlum. Çok sorular oğlum. Biraz <laughs> yani. Evet ben... ama Zorlanmamızı yani. istiyor. Zor, zorlanmanızı 90 istiyor. 90'lara gelsene 90'lara. <laughs> Sert Müslümanlar grubundan... Aha. Hala aktif olarak Recai 9 canlı. Doğru cevaptı. Tebrik ediyorum. Hadi sor. Tamam hadi artık. artık. Şu şarkı sözlerini tamamlamanızı istiyorum. Evet. Senin unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Hı? Benim kızların hepsi de nokta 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 ya baba çok nokta nokta ya. Hakkı Bulut. Hayır. <laughs> Sözleri What? tamamlayacağız. Şıkları söylüyorum sana Söyle. abi. A güzel bomba, B bomba ateş, C Barbie harbi, D taş karizma. Barbie harbi. Tebrik ediyorum doğru cevaptı. At valla. Yani harbiden Fuat <gülüyor> <abi>. <gülüyor> Evet. Gerçekten baya ba ba Bayağı harbiden. Ba Barbie vallahi duydum. Ne yapın Yok bilmiyorum valla böyle attım hani Barbie harbi demiştir dedim. İner oraya dedim yani. <laughs> Aynen. Burayı... 2019'da Naim Süleymanoğlu'nun filminin Hı -hı. soundtrack şarkısını... Kim yapmıştır? Kim yapmıştır? Kimdi ya? O ya şey... Bilmiyorum. <laughs> Ha ben biliyorum. Ben Aman biliyorum. Yakışıklı yani, bir rapçi yaptı. Yani iki... Hocam öncelikle yakışıklı bir rapçi tamam, yaptı. Tamam bu tona basıp ben cevabı öğrenmek Apo istiyorum. Apo abi mi? Evet aynen. <laughs> Emircan Emir yaptı e, tabii, ben. APO. APO doğru cevap. Ha, bir şey Onun şey yaptı. Emircan iyi rek. Gel <laughs> senle bara gidelim. Tövbe Oradan mi? pavyona gidelim. Nalan. Nalan'a Nalan. edelim. Nalan. Böyleydi. Evet. O zaman devam ediyorum. Dapoet ve Patron'un ortak albümünün adı Nedir? Var mı böyle bir ne ne? yorum ya. Eski sefalet zamanları. Aynen. Ben de biliyorum aslında Aynen. ama böyle iki kelime hani ne ne? Bir şey punch mıydı? Etnik punch mıydı? Orayı, var, var mı başka bir? Orayı tamam. <laughs> Ee, Züger gülü. <laughs> Aksi istikamet. <laughs> ya yemin ediyorum biliyordum Oyuncaktı. ya. Gerçekten... Şerap sizin benim aklıma gelmişti. Gerçekten. Aksi istikamet. <laughs> Ama hayır, ver, ver Montajda atarsın gerçekten. Wu-Tang Clan kurucusu üyelerinden olan ve 13 Kasım 2004'te hayatını kaybeden sanatçı <laughs> Old <Olderli> Dirty Bastard. <laughs> Life <in> and <laughs> <laughs> Kuvayi Punchline baya patır gidiyor, haberiniz mutluyum. olsun. <laughs> tamam, son sorumla geliyorum. Hadi, bunu bileceğiz. Hayır. Bunu Samet bilecek bunu. Hadi. Değil mi? Bir şeyleri de bilelim. Yok bileceğim. Şanışar ve Sokrat'ın birlikte olduğu üç parça. <gülüyor> <gülüyor> <Deşey> <gülüyor> Susamam, Yalnızlar Rıhtımında, Sokratlıyım ve... Çok doğru evet. <laughs> Aynen. S Teoman S ben ve <laughs> Sokrat birlikte yapıp, Kulesi S Nasıl? Bilmiyorum ya. Ben çok şey tatmin olamadım. <laughs> o zaman <laughs> öbür soruya gel. Öbür soruyu sor. 2005 yılında Hayata Küstüm şarkısıyla... <laughs> Sonunda be. Cashflow. <laughs> Flow. <laughs> Bu şarkıyla çıkış yakalayan ...Cashflow... ve ha, grubu doğru. Kimlerden oluşuyordu? Aa evet Baba iki kişiler. Kek. Çağdaş abi ve... Kişi evet. yani. Çağdaş şey, değil mi? zaten? adı neydi? ya? Sen daha vardı. Evet, evet. Volkan, hey, Volkan. Volkan doğru cevaptı. Tebrik Anladım. ediyorum. Daha, aynen bu etabı bitiriyorum. Yine de çok garip bir etaptı. Soruları Öbür sorulara geçelim. <laughs> Sorular... <evet>. <gülüyor> <gülüyor> Şike var. <gülüyor> <gülüyor> bu etabımız, pimpon etabı. Yani karşılıklı sizlerden butona basarak cevaplar istiyorum. Hazır mısınız? Hazırım. Sizden üç heceli rapçiler istiyorum. Şanışer. Şanışer. Doğru. Sagopa. Doğru. A, P, O. Doğru, A. Anıl Piyan. O çok uzun oldu ya. Hayır. Devam edelim. Sizdeyiz. Hadi hakkın var mı? Evet. Ee, dur. Yine. Olmuyor işte uzaktan yapma artık şunu. <gülüyor> <gülüyor> dur. Son, son şans. <laughs> <laughs> Kartel. Sana bir be, be, veriyorum. Beş saniye veriyorum. Ya beş saniye dur. Beş. Dört. <laughs> üç. Dur, dur. Dur. Kazanan taraf tehdidi rep alıyor. Allah. Diğer pimpona geçiyoruz. Yapıştır. Ankaralı rapçileri istiyorum. Ezel. Buyur. Efendim. Ezel. Doğru. Agabi. Doğru. Agabi. Redo. Doğru. Doğru. Deli MC. Doğru. Yasin ve Yasin. Ve Yasin. Yasin doğru. <laughs> Hedef 12. <laughs> Hedef 12, <laughs> 12. doğru. An Ankara mı? Mahobi ya. Efendim, Evren Besta. Evren Bestam. Besta doğru. Spade. Doğru. Keyşan. Keyşan doğru. Eva. Eva doğru. Başka düşün hemen. 2, bir, bir Soft analog geçti ve Yunus Emre. Ah, ah be Yunus Emre ya. ya. Abi, Şu anda son pimpona geçiyoruz. Okay. Tamam. Burada burası biraz mı? daha e, genel megalıktan söz edeceğim. Mega. Mega Star, Tarkan şarkılarını istiyorum sizden. Ah fuck you. Kuzu kuzu. No fucking way, älter. Ben bastım. Öyle deme. Öyle, öyle deme. <laughs> APO o halleder şey abi şey onları. Ay, ay, lan gelinir mi böyle ya? Çok ayıp ya. Ama olmaz ki ya. Sizler Kuzu kuzu. Tamam. Seni gidi fındık kral. Doğru. Duru. Tamam. Dudu. Dudu Dudu. Dudu aynen. Duru. Kış günü. Bravo tebrik ederim. Tebrik. İnci tanem. İnci tanem. Kıl oldum abi. Doğru diyorsun abi. Unutmamalı. Helal. Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Kör olsun, olsun. aynen. Cuppa cuppa. Doğru. Doğru. <güler> <güler> Vallahi <laughs> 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 öyle bir şey zaten diyoruz zaten. Yani milli takıma şarkı mı yaptın? Milli takıma şarkı var. Evet. Aynen. Öp öp doyamadım. <gülüyor> onu, <gülüyor> onu dedin onu dedin. Onu dedi. <laughs> De dedin. Şarkının sözlerini söylesene. Verme. Olur. Verme olur. hocam verme. Ne? Verme. Umut verme vereceksen huzur ver. Aa. Doğru. Veriyorsam ver yoksa Hayır, e, yok o değil. O onu ben bir tane istedim. bilebildim. Gönül rahatlığıyla bunu size kaybedebilirim. Hiçbir <laughs> vicdan yapmam yani gerçekten. Üzülmem bunu kaybedersem. Beş. Ölürüm sana. Doğru. Kır zincirlerine. Doğru. Ölürüm sana. Hadi ne olur bil. Vallahi ben yokum hiç Tarkan'da yani. Bir kıl oldum abi biliyorum. Evet. Ee, son beş. Çok sevdim. Dört. Ay, Şarkının adını bilmiyor musun? Şarkıyı söylersen de alırım. Sevdim, çok sevdim seni. <laughs> Öyle bir şarkılar var oğlum. vallahi güldüm. Ve Yaz, kazanan tehdit rap oluyor bu etabı da. <laughs> Diğer etabımıza geçiyoruz. Kim o etabı? Bildiğimiz tabu oyunu. Tamam. Kartlarım bunlar. Sami kontrol etmeni istiyorum. Hazır olduğunuzda süremiz 1 dakika 3 kartım var abi. Hazırsan başlayalım. Gurbetçi bir çocuk bu. Evet. Ondan sonra hız, hızlı hızlı flexler yapar böyle. Defkan. Yes. Dedik aynen. Tamam. Kanka diyelim ki ben spor yapmak istiyorum. Diyorum ki sana gel lan diyorum beni gaza getir. O ben. zaman o zaman bana ne yapmış oluyorsun sen ben spor yapmam için? Motivasyon veriyorum motive. Evet, evet aynen. Doğru, bravo abi. Çok aynen. iyi anladın. Eskiden dansözdü bu. Sibel Can. Bravo. Tebrik ederim. 3'te 3 yaptın Fuat abim. <laughs> tebrik ediyorum birlikte. abi. Abi tekte nasıl vurdun ya? 3'te <laughs> 3 üç çok iyiydi. Hazırsan süren başladı. Hiç Abi, değilim kontrol et kelimeleri. Bir tane pas hakkım var. Kendi dünyamdan Sefaletteki e, rapçilerden biri. Karaçalı Patron Hayki. İkincisi Ankaraçalı. İkincisi adi. yok yok. Patron Sayyan. Hayır iki, iki ismi. tane daha değiştir. Karaçalı Patron Sayyan, Ege, Ege. Mike Neşter, Patron. Onun yanında e, olan benim de memleketlim sayılır. Ati. Bravo. E, daha az önce konuştuk toplu fite çağıracaksın. Kontra. Bravo. Evet. Şimdi bu biraz zor. Eee Soyadı Güven. Ee... <laughs> aslında müzisyen değil. Doğru. Aslında müzisyen. değil, Yok yok. Ee, tamam. ilk ilk ismi de Beta'yla ile aynı. Berkcan. Berkcan Güven. Yes. Onun ismi yani lakabı. La evet evet. son 10 saniye. Bege. Yes. Ben. Doğru 3'te 3 olarak kabul ediyorum ben burayı. Eee yani doğru. Hu... Tamam Apo abi. Ben mi yapacağım? Evet, sana kartlar. hazırsam ee, hazırsan Hazırım. Başlayalım. İzmirli. Yazıyor ya İzmirli. Ben oraya <laughs> hiç bakmıyorum. Ay ay ay. Orada birkaç kelime daha var. İyilik cümlende. ilk cümlende. <laughs> Mesela... Tamam, burayı sil, sil. Bir daha başlayalım. Bir daha başlayalım. Bir, Bir, Bir daha Tamam, başla. Tamam, başladım. Başladım. şey dersin, ne, daha ne, boyoz dersin anlarım İzmir'i. Evet, doğru. Aynen. Boyoz. <gülüyor> tamam. <gülüyor> <laughs> ne anladın abi? İzmir anladım. Boyoz dedi İzmir'den. Gevrek. Ha, tamam, simit. Çişman İzmir. değil. Çiğdem. Çado. Hayır. Daha şey şöyle. İzmirli. Rapçi. Rapçi ya mikrofon falan. <laughs> Sahne, ışık. Evet. Grubun adı şey. Sokak şeyi. Argo. Evet. Tamam. Kim o? Gazapizm. İyi. Ne <laughs> <işte, gülüyor> oldu? Ya, helal olsun abi. Sağ ol. <laughs> Senin yanındaki birisi. Sırtlan. Yok, yanında. Tam şu an yanında. Sokrat. Hayır, öteki. Şanışer. Hayır, öteki. Hani ya? Şu, öte bir başka bir daha var ya ortada. Heja. Evet, Heja. tamam. Sayılıyor öyle bir şey yazmıyor <laughs> tamam. <burada. gülüyor> Allah doğru, Allah. doğru cevap tamam. olarak kabul edecekti. İngilizce gelecek ne demekti? Future. Tebrik ediyorum, harbiden helal olsun size. Sendeyiz. Hazırsan hmm. başlıyoruz. Bir festivalde ee, bir rapçi abimiz ee, bir başka tarzdan müziğe ceza kraç kraç doğru <laughs> bravo. Ee, ee, Aa çandar var diye bizim Karya. Ama o değil on değil. Kayra. Mi? Evet, bravo. Ee, Gevrek ee, İzmir. Evet. <laughs> İzmir'den bir tane Ben ee, ben söyleyeyim mi onun eseri? Benim gibi <laughs> Saçları benim gibi. Ben feroz. Ama bu adamın isminde de bir şey saklı anlatabiliyor muyum? Şurada bak. Fuat Ergin Rap Okulu. Hayda. Hayda. Onun isminde saklı. Her ne kadar mezun etmemiş olsak da... Bravo, tebrik ediyorum. Bu oyunumuzun adı Açık Artırma Oyunu. Tamam. Türkiye Süper Ligi'nden Süper Lig kaç takım sayarsınız? Kaç tane takım sayarsınız? 18 sayarım. 18 sayarsın hepsini. Evet. 18 sayalım bu. Abi 18'i bir süre 18. çıkaracağız. Ama bir dakika. Tamam ben sayamıyorum. Şimdi, peki, o saysın. Peki bu Cev... Say lan! APO diyelim ki 10'a. 3 yaklaştı Hayır, ama ben... burada 18'i geçmesi lazım. Yoksa seni alırım. Ama, ama ben 17 söylersen, kaybediyorum. 17 söylersen kazanan bu taraf. Aa. Aynen. 18'i. Çok Aynen. güzel yani, atlamış mayın tarlasına. Ben tarlasını. bir bok yedim. Üstüne çıkıyor musun? Hayır çıkmıyorum ya. Zaten 18'den yedim. başka takım yok ya. Tamam. O tamam. zaman başlıyorum. Dur dur. Önce bir ben şovumu yapayım. Evet. Allah. Fenerbahçe. Tam büyükleri sayıyorum. Galatasaray. Beşiktaş. Tamam. O kadar. Trabzon. Trabzon. Spor. Trabzon. Spor. Trabzon. Şimdi Trabzon Spor. Tamam devamı sana. Devam etmeye. ediyorum. Şimdi Hatay. Karagümrük yeni düşüyor değil mi? Tamam yeni devam. Düşüyor. Evet saydık. Ee, Kartal. Bilader beni anksiyete bastı. Çok yavaş okuyorsun. 18 sayarsın. 18 sayarsın hepsini. Evet. Ama bu saniyen var artık. Ankara say. Düş, düştü mü düşme işte Ankara düştü mü düşmedi Ayla. mi? Son. Ya ver karşıya. İstanbul Spor var. Tamam 7. On. Gençler Birliği. Gençler Birliği düşmedi mi Işte? Gençler Birliği Çünkü düştü. İkizcilik saniye, tüttü. Saniye kazanan kazanan Kuvayi Punchline oldu. Aa, Tebrik ediyorum. Bir dakika ediyorum. bir tane yanlış söylediğimde Sen ben sayamamışım. Yani, yani. Bize 10 puan verirken onlara da Boş bir 10 puan ver bence abi. Boş Vereyim mi? Ben. Evet. Hatta onlara da ver ki başa baş olalım şu anda biz. Aynen. Bizi eşitlesene sen. Hadi abi. Adalet olsun. Hadi abi. Aynen. Adalet. Öyle hadi adalet, adalet, mi adalet mi olur mi abi? <gülüyor> abi. <gülüyor> Harbiden. <laughs> Harbiden. Valla hadi abi. Hadi. Adalet. Hadi. Ya, aynen. Hadi. Adalet, adalet yok. yok. Ver abi. Başa baş olalım. Ee, Onlar bu. puan aldım. Yani siz haberiniz olsun. <laughs> Ve son oyunumuzdayız. Hazır mısınız? Hazırız. Burada sizden aslında bir şarkıyı ...bilmenizi isteyeceğim. Size bu şarkıdan kelimeler vereceğim. Tamam. İlk kelimem... ...Tupak. Tamam. Bastı, Fuat abi bastı. Na, nasıl? Bir dakika. Tupak niye dedin <laughs> sen ki? Yani <laughs> tupak şarkının içinde geçen bir kelime. Bu adam. Ha, idolüm Tupak mı diyor şarkının yani içinde? Yani bilmiyorum artık. Joker'in bir şarkısı. İdol'üm Tupak değil, Fuat diyor. <laughs> Yok abi. Ee, i̇kinci kelimem köle. Üçüncü kelimem gemi. Dördüncü kelimem İngilizce. Bu evet. e, patronların yaptığı Tupak, toplu, toplu köle için toplu İngilizce. Neydi? Buradan birisi de var. Sart var. Bence sart var ki. Son kelimemi söylüyorum artık. Bektaş. Beşiktaş? Oh yeah! Kimin şarkısı? Vardır. Bildiğimiz birinin şarkısı yani. Kimlakin? Hayır. ya. Sen sen varsın şarkıda ya. Kim? Kim? Sen. Sen. Ben değil sen. Sen kim oğlum? Sen APO. Sen var şarkıda. Sen, <laughs> sen varsın. Oğlum. fit olarak varsın ama abi. Ha fit olarak. Eski şeyli rapçinin şarkısı. Allame. Mi? Allame. Allame. Allame'nin Allame. Allame hangi şarkısı bu? Şey ha, ya. Adını dokuz canlı. Şey şarkısı. Evet. olduğu ya, şarkı Allame'nin. Evet. Ne? Gel gömek mi birileri? Dört tane fit var o şarkıda. Bektaş'ın yeniçerisi gibi aslan söyle kime kölesin. Bu değil mi? Şarkının adı, adı köle abi, mi? Işte Sen bunu nasıl bilemiyorsun ya? Kuvay Punchline yarışmayı kazanıyor. Tebrik ediyorum. Harbiden de helal olsun ya. Altın kemeri. Rap trivia'nın altın kemeri. <laughs> Beraber kaldıralım şöyle. Yok, <laughs> Yo, güzel. Tebrik ediyoruz Kuvay Punchline'ı. Bu altın kemeri. Altın kemer değil o plastik. Her... Abi yok yani böyle şey ha, ya. Ha, bir Fuat tamam. abi iyi Gel abi şimdi gel abi. Gel abi. abi. Şöyle tutalım. Gel abi. gel abi, harbiden tebrik e, ediyorum. hadi. Abi. Kaldır. <laughs> indir. İndir. Ha en sevdiğim şey. Kaldır deyince kalkan, <laughs> indir deyince iden. İşte Nedir? bu Red Bull'un gücü. Kaldır. Red Bull, Rap Tribüya'nın sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın işte. Kanatlandırır <laughs> Red.